Hmm. Betty Hanım, kalkma vakti geldi. Ah, çok güzel bir gün olacak. Ah, harika bir uyku çektim. Sabahlığınız hanımefendi. Teşekkürler. Banyo yapacağım. Sakinliğimi korusun yeter. Umarım su sıcaktır. Altın parçacıkları tabii ki de işe yarar. Cilt için harikalar yaratıyorlar. Ah, bütün gün burada kalabilirim. Ah, ah, burası çok soğuk. Hmm. Ah, ah, kıyamet kopuyor sandım. Ah, bu kadar uyku yeter. Böyle bir alarm varken kimin kahveye ihtiyacı olur ki? Ah, pazartesiler gerçekten zor. Ama bir duş işe yarar. Hele ki sıcak bir duş. Ya da herhangi bir duş. Ah, su faturasını ödememiş miydim? Hey! Anlaşılan bugün pis gezeceğim. Islak mendil hiç yoktan iyidir. Güzel kokuyorlar. Umarım bir tanesi yeter. Veya iki veya üç. Ah, sanki su varmış gibi geliyor. Ah, en azından ferahladım değil mi? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tamam, şarkı söyleyin ve kocaman gülümseyin. İşe alındınız. İyi eğlenceler. Betty'nin düğününe davetlisiniz. Gerçekten yaratıcı. Düğün vakti çanlar çalıyor. Bu Betty'nin. Düğününde Betty'ye katılın. Betty'nin düğün davetiyesi mi? Oh, bu nedir? Teşekkürler. El yapımı davetiyeler daha değerlidir. Çok kişisel ve neredeyse bedava. Pekala, bakalım nelerimiz var. <laughs> Umarım iyi duruyordur. Düğünümüze davetlisiniz. Mutlaka bekliyoruz. Hadi yollayalım artık. Ve yolla. Ah, internet faturasını ödemeyi unuttum. Videoyu yollayamıyor muyuz yani? Oh, fakir olmak berbat bir şey. Ama tabii. Benimle gel. Eh, burası bayağı güzel. Çabuk kimse görmeden.
Ve internete bağlandım. Yollandı mı? Evleniyoruz bebeğim. Hmm, en iyisi biz gidelim. Tamam, hadi şunları birlikte açalım. Aa, bir yığın kağıt para ve altın sikke. Parayı severim. Aa, çok güzel kokuyor. Galiba bende meyve reçeli var. <laughs> Sana iyi eğlenceler. Şimdi paramı kullanacağım. Aa, kocaman bir kek. Güzel. Ne yapsam, ne yapsam? Aa, buldum. Bakayım ne kadar param varmış. Affedersiniz, bununla bir şey alabilir miyim? Al, bence senin buna benden daha çok ihtiyacın var. Ha? <laughs> Bir şey alamayacak kadar fakir olduğunu düşünüyor. İşte bunu da al. Pekala, şimdi sıra bu keki süslemeye geldi. Parayla başlıyorum. Parayı önce üzerine bir kat diziyorum. Aa, şu paralara bak. Şimdi de altın sikkeleri dizeyim. Aa, bir sikke arttı. Ah, ona ihtiyacım yok. Şimdi sıra son kağıt parada. İşte hazır. Pastam tam olarak süslendi ve bitti. Şey, benim de şu kızarmış ekmek dilimim var. Sanki o kızarmış ekmek benim pastamla yarışabilirmiş gibi. Şey, onu göreceğiz. Bir de reçelim var. Reçel sahiden çok çok güzel kokuyor. Tamam, bu bıçakla alıp ekmeğe sürmeye başlıyorum. Düzgünce sürmeye özen gösteriyorum. İşte ayıptır söylemesi güzel bir kızarmış ekmek oldu. Ah, sen ciddi misin? Onun kazanmasına imkan yok. Hmm, bu ne? Tamam, sanırım bu bir pasta. E, bayağı güzel. Bir ısırık alayım. İğrenç, kağıt yemek istemiyorum. Ah, hayır, çekin şunu gözümün önünden. Ama parayı herkes sever. Gerçekten mi? Bana bir dilim kızarmış ekmek mi veriyorsun? Şey, galiba bir deneyip bakacağım. Vay canına, beni şaşırttın. Bu sahiden çok güzel bir kızarmış ekmek. Önce ben açmak istiyorum. Vay canına, bu kızarmış tavuk nefis görünüyor. Vay canına. Ah, affedersin. Şey, galiba ben de açacağım. Ha, benimkinde yumurta mı var? <laughs> Sana iyi şanslar. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Bu altın külçesini kullanacağım. Aslında iki tane lazım. Şimdi biraz altın tozu hazırlayayım. Evet, artık altın kaplı bir tavuğum var. Şahane görünüyor. Buna karşı hiç şansın yok. Hmm, yumurtayla ne yapsam? Ah, buldum. Bir muma ihtiyacım var. Yumurtayı yerine geri koyayım. Pekala, şimdi sadece bu mumu yakmam gerekiyor.
Tüh, son kibriti de kullanmışım. Evet, tamam, bu konuda sana yardım edebilirim. Altın kaplama çakmağımı almadan hiçbir yere gitmem. Ah vay canına, çok güzel. Teşekkürler. Şimdi mumumu yakıyorum. Mükemmel, bana da bu lazımdı. Şimdi şu maşayla yumurtamı alıyorum. Ve yumurtayı mumun ateşine tutuyorum. Ey, o yumurtaya ne yapıyorsun? Çok iğrenç görünüyor. Simsiyah oldu. Mumla işim bitti. Şimdi doğruca bardağa gidiyor. Ah, bak parlıyor. Oo, gümüşe döndü. Bunu nasıl yaptın? Şey, neyse ben olmasam yapamazdın. Ah, Jack'e gönderdiler. İlginç. Galiba şu altın tavukla başlayacağım. Şey, yumuşak ve sulu görünüyor. Harika, iyi kızarmış tavuğa bayılırım. Yaşasın, beğendi. Ben bir dahiyim. Pekala, sıra bu gümüş yumurtayı denemeye geldi. Bayağı havalı görünüyor, heyecanlandım. Sanırım biraz daha sert vurmalıyım. Ee, içi hala çiğ, bu yumurta hiç pişmemiş.
Tebrikler. Çok güzel görünüyorsun. İyi eğlenceler. Hey, müzisyenler geldi. Şuraya yerleşebilirsiniz. Geçelim mi? Kadehi güzeller güzeli geline ve kendime kaldırıyorum. Şerefe, beni beklememişsin. Hey, şu gökkuşağına bak. Sanki sadece bizim için çıkmış gibi. Bu aklıma bir fikir getirdi. Beyaz çikolatayı bir kaba dök. Sonra bardağın kenarını içine batır. İyice batır. Sonra hızlıca bardağı kaldır. Sonra bardağı içinde rengarenk süs şekerleri olan başka bir kaba batır. Çok harika değil mi? Partiler için çok güzel bir şey. Sonra bardağın içine sevdiğin içeceği koy. Şimdi renklerin içeceğe nasıl karıştığını izle. Vay canına, gökkuşağı sanki buraya taşındı. İnanılmaz. Bunu nasıl yaptın sen? Umarım evliliğimiz de bu kadar renkli olur. Hadi, acele edin biraz. Dekoru lütfen elinden düşürme. Ne kalmış bakalım geriye? Masalar tamam, balonlar.
Balonları şişirmeye başla. Sırada çiçekler var. Bunu burada yapmak zorunda mısın? Ne yaptığını bilmiyorsun bile. Ne demek istediğini anladım. Ee, <laughs> biri uçtu, geriye elli tanesi kaldı. Nereden buluyorum bu insanları? Şunun uçuşuna bak. Uf! Pardon. Aa! Balon burada. Şimdi beni dikkatlice izle. Sanki hatırlayacaksın da. Şu askıyı tut. Balonun ucunu kancanın etrafına dola. Sonra alttan düğümle. Vay canına, bu inanılmazdı. Sıra sende. Şu ana kadar fena değil. Yine elimden uçtu gitti.